Be be tam.
Korona bozdonu bana vakti dorti kemiş biri min mına xoçi xarbi.
Tam be.
Qonağı sar qonağı yanoğı yanoğı qonağı sar qonağı berbaril gör doğe çove min il yekeu çifte bozdo yotoğe Bahçenizde meydunuz, meydunusu yoldunuz. İncobanın kızları siz de adam oldunuz. O yerinci yerinci nereden aldı pirinci? Şu koynanın içinde benim gelin birinci. Neyse, sen bunu ben değil mi? Kambur bunil orbake, kambur bunil orbake, kamçuni xuci take, kamçuni xuci take, kaçık buke kutugo, nazon perhi şorbake. Motorumu çekmiyor, motorumu çekmiyor, dızgaramı ekmiyor, dızgaramı ekmiyor. İncobanın kızları şoför yolu bekliyor. Kabul
<laughs>
İki tahta çakarım, iki tahta çakarım, arasında bakarım, arasında bakarım. Hiç üzülme sevgilim, yakın nişan takarım. Ate binan efendi, ate binan efendi, ceketi kahverengi, ceketi kahverengi, oturmuş kahve içiyor, o da Kemal Efendi. Bir kere şu. Zvanun leras.
Ay da.
Kızım.